Acının şalgamı.
Çok eğlenceli oyun ya. Müthiş zaman geçiriyorum. Bir kere tek elle oynayabiliyorsun.
Kardeşim.
Ayrıca oyunu kapatsan bile karakterin gelişmeye devam ediyor.
Kardeşim.
Efendim.
Kardeşim. yüz level kılıca sahibim. Sende ne var? Kardeşim.
Gaziantep nasıl yenir biliyor musunuz?
Kardeşim.
Ha?
Kardeşim.
Alacaksın, ters çevireceksin.
Kardeşim.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin.
Kardeşim.
İyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Kardeşim. Kardeşim.
Yıllardır sakladım.
Kardeşim.
Bugün açıklıyorum.